Son on beş ayda seksen bin dört yüz altmış yedi kişi organlarını bağışladı. Bu sayı iki bin on üç yılında otuz dokuz bin yüz kırk altı idi. Türkiye'de organ bağışı ile ilgili duyarlılık yavaş da olsa her geçen gün artıyor. Bu yeterli mi acaba? Bağış sayısının yeterli düzeye ulaşması için neler yapılabilir? Güne Bakış'ta biz de bugün bu konuyu konuşmak istedik. Konuğumuz genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Sayın Alp Gürkan. Hoş geldiniz Sayın Gürkan.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, sevindirici rakamlar var. iki bin on üçte otuz dokuz binken on beş ayda seksen bin kişiye, yani katlanarak aslında bir artış görüyoruz organ bağışında. Ama bağışın olması tabii o kadar nakilde olduğu anlamına gelmiyor galiba, değil mi? Her bağışlanan organ nakledilebiliyor mu?
Şimdi bu sembolik bir rakam. İnsan hayattayken böyle bir niyetini belirtiyor ama esas rakam maalesef hiç sevindirici değil. Bir artış var ama istenilen düzeyin veya olması gereken düzeyin çok çok altında.
Hı hı.
iki bin on üç yılında sadece üç yüz doksan kişi hayatın organlarını bağışlamış. Yani beyin ölümü gelişip de ailenin izin verdiği sadece üç yüz doksan kişi var.
üç yüz doksan kişi olmuş.
Ee, tabii bu Türkiye gibi yetmiş milyonluk, yetmiş altı milyonluk bir ülke için maalesef çok çok az.
Hı hı.
Onun dışında şu anda en az otuz bin kişi organ böbrek bekliyor.
Bekliyor, evet.
Ee, binlerce kişi, daha önemlisi karaciğer ve kalp bekliyor. O bekleyenlere göre de sayı çok çok yetersiz.
Hı hı. En çok böbrek nakli bekleyen var galiba Türkiye rakamlarına baktığımız zaman, değil mi?
Ee, böbrek nakli var ama şöyle bir yanıltıcı rakam olmasın izleyicilerimiz için. Maalesef karaciğer ve kalp bekleyen insanlar zaten yaşamıyor.
Hı hı.
Onlar o bekleme sırasında hayatlarını kaybediyorlar.
Hı hı.
Böbrek bekleyenlerin şöyle bir avantajı var. Onları hiç olmazsa ayakta tutan diyaliz gibi bir tedavi şekli değil ama bir yöntem var.
Hı hı. Evet.
Hiç olmazsa şöyle böyle ayakta tutuyor, bir yaşam veriyor onlara.
Bekleme süresi uzayabiliyor, evet.
Evet, ama gerçek tedavi onların da nakil olması.
Hı hı. Şimdi arkadaşlarımız bir yandan şu haritayı da verebilirler, rica edelim. Arkamda bir harita var hocam, siz de görüyorsunuz. Batıya doğru gittiğimizde yeşil olduğunu, doğuya doğru kaydığımızda ise kırmızı olduğunu, yani organ bağışında ciddi anlamda sıfıra kadar düşen rakamlar olduğunu görüyoruz.
Evet, maalesef.
Batıdaki bu farkındalığı tüm ülkeye yaymak belki sizin dediğiniz e, konuya çare olabilecektir. otuz dokuz bin derken biz, siz üç yüz doksandan sadece bahsettiniz. Gerçekten organlarının alınıp e, resmi her şeye uygun olarak bağışlanabilen kişi sayısı açısından.
Şimdi müsaade ederseniz ben de de
Her ölümden sonra organ alınabiliyor mu?
Beyin ölümü olması lazım. Şimdi ben zaman zaman konuşmalarımda şöyle bir şey söylerim. Öleceksen beyin ölümüyle öleyim. Çünkü beyin ölümüyle ölmek demek, bir kere hastanede yoğun bakımda yatıyorsunuz. Ve beyin ölümüyle ölmek demek, tıbbın ulus, ulusal standartta yapılabilecek, o hasta için yapılabilecek her şey yapılmış ama kaçınılmaz kader hepimizde olacağı gibi o insana da rastlamış demek. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Beyin ölümüyle öldüğünüzde hiçbir tıbbi hata veya yapılabilecek hiçbir şey kalmamış demektir.
Hı hı.
Onun için e, beyin ölümüyle ancak ölen insanlardan organ alınıyor. Onların da geri dönüşü olmadığı için artık onları da tıbbi olarak ölü kabul ediyoruz.
Şimdi bir takım e, organ bağışı konusunda e, özellikle bizim ülkemizde bir takım soru işaretleri olduğu için soruyorum. Hastanede beyin ölümünün kesinlikle gerçekleşmiş, gerçekleşmiş ve tıbben hiçbir şey yapılamamış olması kanıtlanmış olması gerekiyor dediniz.
Evet, doğru.
E, e, hani bir kişinin öleceği artık belli olmuş. Nasıl olsa ölecek mantığıyla hiçbir doktor yaklaşabilir mi bu organ bağışı meselesinde? Bu tip soru işaretleri olduğu için size yöneltiyorum.
Yok, o da kesinlikle bu bir şehir efsanesi. Bir kere bırakın doktorların art niyetli davranıp davranmayacaktı. Elbette hiçbir doktor art niyetli davranmaz. Ama bırakın onu, o organın kullanılabilmesi için, onun için diyorum tıbbın yapıl, yapabileceği her şey yapılmış.
Hı hı.
O organın zaten başka bir insanda kullanılması için o hastaya çok çok iyi bakılması lazım. Çok çok iyi bakılması lazım ki çıkartılacak organlar başka insanlarda işe yarasın, çalışsın.
Hı hı.
Eğer o hastaya tamam bu artık yapılacak bir şey yok, hayatını kaybetmiş deyip göz ardı eder, edildiğinde zaten o organlar da başka insanda çalışmayacaktır.
Hı hı. O organların da sağlıklı bir şekilde nakledilmesi için zaten çok iyi bakılması gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi trafik kazaları vakaları e, ülkemizde ne yazık ki çok çok görüyoruz, hala o kaza e, haberlerine rastlıyoruz.
Maalesef.
E, örneğin bir trafik kazası olduğunda bu süreç nasıl işliyor? Eskiden bir kart vardı, kişinin cebinden kimliğiyle birlikte organlarını bağışladığına dair o kart çıkarsa Ee, yine tabii ki e, ailesine başvurmak suretiyle e, bu yönde bir adım atılabiliyordu. Şimdi nasıl ilerliyor bu sistem?
Şimdi yine şehir efsanelerinden bir tanesi trafik kazası oldu ve maalesef kişi hayatını olay yerinde kaybetti.
Hı hı.
Ee, organ bağışı veya organ nakli için o kişinin e, organlarından faydalanılması söz konusu değil.
Hiçbir şekilde alınamıyor mu?
Alınamaz. Ancak hastanede e, beyin ölümü gelişirse, yani o kişi hastaneye yetiştirilecek, Can hayatta kazandırılmaya çalışılacak.
Hı hı. Hı hı.
Belki birkaç gün mücadele edilecek, belki ameliyatlara alınacak, belki veya gerekmeyecek. Ama ondan sonra o süreç içinde beyin ölümü gelişirse, beyin ölümüne girerse o kişi, ondan sonra sizin dediğiniz noktaya gelecek.
Hı hı.
Cebinde kart var mı?
Hı hı.
Cebinde kart olması, biraz önce verdiğiniz rakamlar o kartın ifadesi, sadece sembolik e, manası var.
Hı hı.
Yani kişi diyor ki ben öldüğümde benim organlarımı bağışlayın. Ama yine de karar verecek olan kişi e, o ki, ölen kişinin yakınları, ailesi. Biz hekimler olarak yine o acılı aileye dönüp diyoruz. İşte bakın bu kişi yakını vefat etti maalesef. Böyle bir niyeti vardı. Organ bağış kartı çıktı cebinden. Organlarını bağışlar mısınız? O aile o e, vasiyete uyar da e, kabul ediyorum derse ondan sonra organ bağışıyla alakalı tıbbi süreç ve yasal süreç işlemeye başlar.
Siz aileye öyle başvurduğunuz zaman e, en çok e, hayır cevabı aldığınızda aileleri düşündüren sebep nedir? Dini sebepler mi daha çok öne çıkıyor?
Evet, oraya geleceğim aslında. Çok çok önemli. Türkiye'deki organ bağışının yetersizliğinde çok önemli iki neden var. Bir tanesi bunu e, insanlar sağlıklı oldukları zaman da aile içinde konuşmuyorlar. Onun için bu gibi programların çok çok büyük önemi var. İşte dizilerde bu konuların konuşulmasının çok büyük bir önemi var.
Hı hı.
E, aile genellikle şunu söylüyor. Dini neden e, çok arka planlarda kalıyor. Genellikle şunu söylüyor. Ben organlarımı bağışlayayım. İşte kardeşine gidiyoruz, annesine gidiyoruz, babasına gidiyoruz. Ben organlarımı bağışlayayım ama o kişi bağışladı mı, bağışlamadı mı bilmiyorum. Onun sorumluluğunu ben alamam.
Hı hı. Hı hı.
Onun için hayattayken deme, dememiz lazım ki ailemize, yakınlarımıza, ben öldüğümde benim organlarımla en az beş kişi hayata kavuşsun.
Hı hı.
İşte biraz önce sizin yayınınızda çok güzel bir jenerik geçti.
Evet.
En büyük miras, en güzel miras odur. Benim de şöyle bir şeyim var. Bir insanın hayattayken yapabileceği son iyilik.
Hı hı.
Ee, onun için hayattayken konuşmak lazım. İkinci engellerden bir tanesi de maalesef yoğun bakım hekimlerimizin bu konudaki e, çekimserliği.
Peki.
Acaba işte Güneydoğu'da veya Doğu bölgelerimizde, evet, e, or, oradaki E, toplumdan acaba hastama iyi bakmadı da mı öldürdü, e, iyi bakamadı mı korkusu var o hekimlerimizde.
Tepki görme, hı hı, çekimserliği.
Bunun mutlaka yıkılması lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Gürkan. Ee, gerçekten de hayattayken bırakabileceğimiz en iyi miras belki de organları bağışlamak. Bir özellikle notun ben altına çizmek istiyorum. Ee, az önce ifade ettik, geçmişte kart vardı. Artık tamamen elektronik sisteme geçmiş durumda. yirmi sene önce siz bir form doldurmuş ve karta sahip olmuş olabilirsiniz ama şu anda hiçbir şey ifade etmiyor. T C kimlik numaranızla birlikte organ bağışı yapılacak merkezlere gitmeniz, başta Sağlık Bakanlığı merkezleri olmak üzere gitmeniz ve e, elektronik sisteme T C kimlik numaranızla kaydolmanız gerekiyor.
Pardon, ben bir çok önemli çok önemli düzeltmem lazım burada.
Çok teşekkür ediyorum hocam, gerçekten
Ona da gerek yok. Çünkü bu gerçekten e, organ bağışındaki engellerden bir tanesi. Mutlaka yakınınıza söyleyin.
haber verin.
Ben ben organlarımı bağışlıyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Gürkan. E, organ bağışı